Gerçek duygusu ne? Anın enerjisiyle bir bakalım, sırlar ortaya çıksın. Aklındaki kişinin sana karşı gerçek duygusu nedir arkadaşlar? Evet, size karşı aslında beğeni ve hoşlantısı var. Ee, sizi e, tam bir eş, tam bir anne gibi görüyor. Evimin kadını, çocuklarımın annesi gibi görüyor. Bu modda görüyor ve gerçekten üreten, çoğaltan bir kadınsınız. İmparatoriçe gibi çıktınız ve bu ikili var ya, muhteşem bir ikili. Ama aklınızdaki kişi size çok büyük hayranlığı olsa da yoğun bir şekilde düşünüyor. Kart kendine attı arkadaşlar. Bu adam bir ikilemler yaşıyor. Belki burada iki kadın figürü var. E, yasak aşk ilişkisi de olabilir. İki kişi arasında da kalıyor olabilir. Ama sizi yoğun bir şekilde düşünüyor. Ve bu adam gerçekten birli vakitlerde size adım atacak. Atacak ama gerçek duygusunu saklıyor. Çok sevdiği halde size ufak adımlarla geliyor. Çünkü bu adam ikilemlerde ve iki kişi arasında kalmış gözüküyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.